Leonardo da Vinci'nin mekanik davul modeli, bin dört yüz seksenli yıllarda tasarladığı bir müzik aletiydi. Mekanik davul, bir tamburun üzerine yerleştirilen ve döndürüldüğünde çeşitli ritimler üreten bir mekanizmaydı. Mekanik davul, insan gücü veya hayvan gücüyle çalıştırılabilirdi. Da Vinci'nin mekanik davul modeli, onun mühendislik dehasını gösteren bir projeydi. Mekanik davul, hem basit hem de ilginç bir tasarıma sahipti. Mekanik davul, sadece ahşap, metal ve deri kullanılarak yapılabilirdi. Mekanik davul, modern perküsyon teknolojisinin öncüsü olarak kabul edilir. Da Vinci'nin mekanik davul modeli, ne yazık ki hiçbir zaman gerçekleştirilmedi. Ancak bu proje, modern mühendisler tarafından hayranlıkla incelendi ve test edildi. iki bin altı yılında Discovery Channel'da yayınlanan bir programda, Da Vinci'nin çizimlerine sadık kalınarak mekanik davulun bir modeli yapıldı. Bu model, mekanik davulun çalışabilir olduğunu gösterdi. Da Vinci'nin mekanik davul modeli, onun zamanının çok ötesinde bir tasarım olarak kaldı. Bu proje, Da Vinci'nin hem sanatçı hem de bilim insanı olarak yaptığı pek çok eserden sadece biriydi.